Merhaba gençler. Şimdi sizlere Bilgisarmalı Türkiye geneli 3. deneme sınavı AYT geometri sorularının çözümünü yapacağım. Sınav bu. Kanalıma abone olmayı unutmayalım gençler. Bu hizmetlerin devam edebilmesi için abone olmanız gerekiyor. Şimdi şu soruyla başlayalım. 28. soru. Bir tane kare vermiş. Mavi karenin bir kenarı 6, sarı karenin bir kenarı 8. Karenin şu özelliğini kullanacağım burada. Bu dik üçgenler eş karede. Şurası 90 derece. Şöyle ineyim aşağı dik. Dikdörtgen yapalım şöyle. Burası 8 karenin, sarı karenin bir kenarı. Burası 60 derece. 150'den 90 çıkar 60. Burası 30 derece. 90'ın karşısı 8, 30'un karşısı 4. Aşağısı da 4. Burası 4 kök 3, 60 derecenin karşısı kök 3 kat. Burası 6, burası da 6. Dikdörtgen yaptık. Burası da 4. Bu dik üçgenler eş karede. Burası 4 kök 3. Aynı dik üçgen bunlar. Şimdi şu B'den aşağı dik iniyorum yine. Şu büyük dikdörtgene bakalım. Burada 4 kök 3. Aşağısı da 4 kök 3. 4 bura 6 bura 10. O zaman şu dik kenar şu uzunluk 10 eksi 4 kök 3. Bu dik üçgenin bak tarayayım şu dik üçgeni. Hipotenüsü x. Aradığımız uzunluk A ile B arası mesafe. Şu dik kenar 10 eksi 4 kök 3. Uzun dik kenarda şurası. 6 bura 4 bura 10 artı 4 kök 3. <clears throat> Pisagor yapıyoruz. X kare eşittir 10 artı 4 kök 3'ün karesi artı 10 eksi 4 kök 3'ün karesi. Bunların karelerini, parantez karelerini alalım. 10'un karesi 100 artı birinci ile ikincinin çarpımı 2 katı 80 kök 3 artı 4 kök 3'ün karesi 48. İkinci parantezin karesini alıyorum. 100 birincinin karesi. Bu sefer eksi olacak. Aradaki işaret eksi. 2 çarpı 4 çarpı 10 80 kök 3 artı 48. Şu eksi 80 kök 3 artı 80 kök 3 gider. 2 çarpı 148. 148'i de 2'ye böl. 74. X kare 74 çarpı 4 yani 2 kök 74.
Kanalıma abone olmayı unutmuyoruz gençler. Evet, devam ediyoruz. Şöyle bir soru var. Hem geometri, hem trigonometri, hem fonksiyon bir arada hepsi iç içe geçmiş durumda. Gerçek sayılar kümesinde tanımlı iki fonksiyon y eşittir x doğrusuna göre grafikleri verilmiş. Y eşittir x doğrusuna göre bunlar simetrik. Simetrik dedim şurada. Simetrik o zaman ters fonksiyon. Bunlar birbirinin tersi. F'nin tersi G, G'nin tersi F. Dolayısıyla A noktası ile B noktasının orijine uzaklıkları eşit olduğundan bu dik üçgenler eş oluyor. Bunlar ters fonksiyon olduğu için A'nın koordinatları 2'ye 5 oluyor. B noktasının koordinatları da 5'e 2 oluyor. Tersi olduğu için bunlar birbirinin ters fonksiyonu oldukları için. Şimdi şu açıya da beta diyelim. Bu dik üçgenler de eş o zaman. A, burası O, B, burası O. Bu dik üçgenler eş. O zaman bu açı da beta. Buna beta dedim. Bu da beta. Tanjant beta'yı şuraya yazıyorum. Karşı bölü komşu dik kenar. 2 bölü 5. Tanjant alfa artı beta'yı yazalım. Bakın şu alfa artı beta açısı 5 bölü 2. Şimdi tanjant alfa artı beta formülünü yazacağım. Toplam formülü tanjant alfa artı tanjant beta bölü 1 eksi tan alfa çarpı tan beta eşittir 5 bölü 2. Tan alfa yerine 2 bölü 5 yazacağım. Tan beta yerine pardon 2 bölü 5 yazacağım. Tan alfa yerine de x yazalım. X'i bulalım. X artı 2 bölü 5 bölü 1 eksi 2x bölü 5 eşittir 5 bölü 2. Çözmemiz gereken denklem bu. Şimdi yukarıyı toplayalım. 5x artı 2 bölü 5. Aşağıyı da çıkaralım. 1'den 2x eksi 5 çıkarıyorum. 5 eksi 2x bölü 5. Bu 5'ler bölersem bunu buna gider. İçler dışlar çarpımı yapacağız. 2 çarpı 5x 10x artı 2 kere 2 4 eşittir. 5 ile bunu çarp 25 eksi 10x. Eksi 10x'i sol tarafa alıyorum. 20x oluyor orası. 4'ü de sağ tarafa alıyorum. 25'ten 4 çıkar 21 oluyor. X 21 bölü 20 bulunur. Bu tanjant alfa. Bize kotanjant alfayı soruyor. Kotanjant tanjantın tersi. 20 bölü 21 bulunur.
Evet, kanalıma abone olmayı unutmuyoruz gençler. Çok tekrar oluyor belki ama kanalıma abone olalım lütfen. Devam edelim. Şöyle bir geometri sorusu var. 33. soru B kitapçığında. Pembe renkli yarım dairenin çap uzunluğu yarım gri renkli dairenin çap uzunluğunun iki katı. Gri de sarının iki katı. O zaman şuna R diyelim. Bu da R. Bu da R, bu da R, bu da 2R. Şu da şu mavi olan dairenin merkezi. O yüzden R, R dedim buraya. Şurası da 2R. Şimdi şurası da pembenin merkezi. Şimdi şu griden başlayalım. Gri'nin alanını yazıyorum. Yarıçap 2R, pi çarpı 2R'nin karesi 4R kare bölü 2 yarım daire olduğu için 2 pi r kare. Gri bu. Sarıyı yazalım. Pi r kare bölü 2. Sarı. Şimdi mavi 40'mış. Şimdi mavinin alanını yazıyorum. Yarıçapı 3R mavinin. 3R'nin karesi 9R kare pi bölü 2 eşittir 40 artı şu pi r kare bölü 2 artı 2 pi r kare. Gri, sarı, mavinin toplamı işte bu. Yarıçapı 3R olan dairenin, yarım dairenin alanı. Bunu şimdi pi r kare bölü 2'yi bundan çıkar. 9R kare pi bölü 2'den pi r kare bölü 2 çıkar. 8 kalır. 8 bölü 2 4 pi r kare. Bir de 2 pi r kare çıkar. Eksi 2 pi r kare eşittir 40. 2 pi r kare 40. Pi r kare 20. Pi r kareyi 20 buldum. Şimdi pembeyi yazabiliriz. Pembe 16 r kare pi bölü 2. Yarıçapı 4 olduğu için ne yapar? 8 r kare pi yapar. 8 r kare pi'den şu üçünü toplamını çıkaracağım.
9 R kare pi bölü 2. Üçünün toplamı. Bundan çıkaracağım. 8 pi r kare eksi 9 pi r kare bölü 2 çıkar. 16'dan 7 pi r kare bölü 2 kalır. Pi r kare 20 bulmuştuk şunu. 7 çarpı 20 bölü 2 70 bulunur. Evet, devam ediyoruz. Evet, şöyle bir sorumuz var. Geometri sorusu yine. 35. soru. Önce şunu çözelim. Burası 93'e böl 30 derece. 30 derece. 30 derece. Burası 8 kök 3. A'nın koordinatları vermiş. Burası 9. B'nin koordinatlarını vermiş. Şimdi şunun merkezi bu doğru üzerinde. Bunun merkezi de bu doğru üzerinde. Şöyle birleştir. Teğet diyor buraya. 30, 60, 90. 60'ın karşısı 8 kök 3, 30'un karşısı 8. Bunun yarıçapı 8. Merkezi o zaman 8'e 8 kök 3. Şunun merkezini de bulalım. B'ye dik, bu da yine 30, 60, 90 üçgeni 60 derecenin karşısı 9 ise 30 derecenin karşısı 3 kök 3. 9 bölü kök 3, 3 kök 3 yapar. Bu merkezi de şuraya yazayım. Küçük çemberin merkezi 9,3 kök 3. Bu iki nokta arasındaki uzaklığı soruyor. 9 ile 8'in farkı 1. Karesini alıyorum. Artı karekök içinde yazacağım iki nokta arasındaki uzaklık. 8 kök 3'te 3 kök 3'ün farkının karesi. Bu 5 kök 3'ün karesi 75 yapar. 1'in karesi de 1 kök 76 karekök 76 2 kök 19. Evet. Şimdi şu 34. soruya bakalım. Şöyle bir tablet vermiş. Dünyayı böyle büyütmüş. Merkez sabit kalacak şekilde. Yarıçapı birinci durumdakinin çapı 2. Birinci durumdakinin yarıçapı o zaman şöyle 1.
Burası da 1. Şimdi şuradan şöyle dik çıkalım. Merkez değişmiyor. Bura gene 1. Burası gene 1. B ile birleştirelim bunu. A ile birleştirelim. Bu kirişi iki eşit parçaya böler bu dikme. Merkezden çizilen dikme. Kiriş 4,8 ise 2'ye böl 2,4. 0,5'in 2 katı, 1,2'nin 2 katı, 3, 5, 12, 13 üçgeni 1,3'ün 2 katı. Burası 2,6, burası da 2,6 olacak. Yani buradaki dairenin yarıçapı 2,6. 2,6, 2,6 daha topla 5,2. 5,2 bize neyi soruyor? Bir kenarı 2, bir kenarı 5,2 alanı. 2 çarpı 5,2 cevabımız 10,4. Bu soruda böyle. Evet, şunları temizleyelim. Kanalıma abone olalım gençler. Lütfen abone olmayı unutmayalım. Bir de böyle bir soru var. Geometri sorusu. Evet, şundan başlayalım. Bu dikdörtgen sol tarafa doğru öteleniyor. B köşesi orijine geliyor. O zaman yeni dikdörtgeni şuraya çizeyim. Şu B üssü oluyor. Şu A üssü. Şu D üssü. Şu da C üssü oluyor. Sonra C üssü bunu döndürüyor bir miktar. Şuraya geliyor. Şurası da C2 üssü oluyor. Dikdörtgenimiz şöyle oluyor. Burası da D2 üssü oluyor. D2 üssü C2 üssü kenarının y ekseni kestiği noktanın ordinatını soruyor. Bu doğrunun bu y ekseni kestiği noktanın ordinatı, şu noktanın ordinatını soruyor. Şimdi C üssünün koordinatları 6'ya 9. Bakın şu doğruyla burası dikdörtgenin açısı 90 derece olduğu için orijinden geçen bu doğruyla D2 üssü C2 üssü doğrusu birbirine dik. Dik doğruların eğimleri çarpımı eksi 1. Bunun eğimi, bu orijinden geçen doğrunun eğimi M1 diyelim. 9 bölü 6. 3 bölü 2. O zaman bu M D2 üssü C2 üssü doğrusunun eğimi bunun tersinin ters işaretlisi. 2 bölü 3 eksi olacak işareti de. Çünkü çarpımları eksi 1.
Eğimi bilinen, bir noktası bilinen doğru denklemini yazacağım. Y eksi 9 eşittir eksi 2 bölü 3 çarpı x eksi 6. 2, 3 ile bunu çarp. 3 ya da direkt x yerine 0 yazalım. Y'yi bulalım. Y eksi 9 eşittir eksi 2 bölü 3 çarpı eksi 6. Eksi 6'yı eksi 3'e bölersen 2, 2 kere 2 4, 9 da buradan geliyor 13. Evet, bu soruda küpün dikdörtgenler prizmasının bu kutunun yüzey alanını soruyor. Burası 7, burası 7, 5, 12, 13 üçgeni. Burası 5, burası da 5. Üçgen 5, 12, 13 üçgeni oluyor. O zaman bakalım alana. 7 kere 5, 35 burası. 35 burası. 35 burası. 35 burası. 25 aşağı. 25 de yukarı. O zaman 50 artı 70, 70, 140 topla 190 bulunur. Evet, bakalım. 190 cevabımız Denizli. 190 işaretleyelim. Abone olmayı unutmayalım. Gençler, tekrar hatırlatayım. Şunları temizleyelim. Abone olmayı unutmayalım lütfen. Evet, 3 sorumuz kaldı. Biri şöyle 38. soru. Şimdi burada koni şeklinde, silindir şeklinde ve koni biçiminde iki kap verilmiş. Hacimleri eşit. Altını çizmiş, hacimleri birbirine eşit. Şimdi bunun içinde kalan kısmın hacmi V, dışında kalan kısmın hacmi 7V demiş. Bir kat 7 kat. O zaman hacimler oranı 1 bölü 8. Benzerlik oranının küpüne eşit hacimler oranı. Dolayısıyla benzerlik oranı 1'e 2. Bu 1R. Şunun yarıçapı 2R. Şimdi şunun hacmini yazıyorum. Pi çarpı taban alan pi r kare, pi 2R'nin karesi 4 pi r kare çarpı yükseklik bölü 3 eşittir.
Yüksekliğine bunun 2H diyelim. Yükseklikleri de H, H, H olur. 1'e 2 ya benzerlik oranı. Bunun yüksekliğine 2H diyelim. Silindirin yüksekliği de H artı 5 olacak. Silindirin alanını yazıyorum. Pi çarpı R kare taban alan çarpı yükseklik H artı 5 bölü, bölüsü yok bunun. Taban alan çarpı yükseklik. Şu pi'ler, pi r kareler gider. 8 h bölü 3 eşittir H artı 5. Bundan 8H bölü 3'te H çıkar eşittir 5. 5H bölü 3 eşittir 5. 5'ler sadeleşir. Yükseklik H eşittir 3 bulunur. Şu yükseklik 3. 5 de bura 8. 3 de bu yükseklik 11. Evet, sarı renkli karton 1'den 5'e kadar olan rakamlarla orantılı 5 daire dilimine ayrılıyor. 1 artı 2 artı 3 artı 4 artı 5 topla 5 çarpı 6 bölü 2 15. 360'ı 15'e böl. 3'e böl 120. 3'e böl 5. 24. En küçüğü 24 derece. Şöyle göstereyim. 24 derece. Sonra 48 derece. Sonra 3 katı 72 derece. 4 katı 24, 40, 48, 72, 96 derece. 5 katı 120 derece. Böyle 1, 2, 3, 4, 5. 5 parçaya böldük. Şimdi şunu da 1'den 3'e kadar topla 6 parça. 360 bölü 6 60 dereceyle başlatıyoruz bunu da. 120 derece, 180 derece. 1 kat, 2 kat, 3 kat. Şimdi bunları tek tek toplayalım. 60 ile 24'ü topla, bu var. 108 nasıl olur? 60 ile 48'i topla. 108 oldu. 276, 184 nasıl olur mu? 120 ile 24'ü topla 144 olmaz. 180 ile 120'yi topla 300 oldu. 276 nasıl olur? 96 ile 180 ile 96'yı topla 276 da oldu. Bu olmaz.
Evet gençler, kanalıma abone olmayı lütfen kanalıma abone olmayı unutmayalım. Son sorumuz kaldı. Son analitik sorusunu da çözelim. Olay bitiyor. Evet, analitik sorusu da şöyle. Böyle bir soru. Bunu şu sol taraftaki boşluğa çizelim. Şimdi A, B, C gerçek sayılar 1 virgül A, B virgül 0 noktalarından geçen doğru. Bu doğru. B ve 0 noktasında dik kesişiyor ikisi. Bu doğrunun eğimini yazalım hemen. M1 diyelim bu doğrunun eğimine. Eksi A bölü B'den eksi 2 bölü A. Bu doğrunun eğimi bu. Dik kesiştikleri için diğer doğrunun eğimi, ona da M2 diyelim. Ters çeviriyoruz. İşaret değişiyor. Eksi artı oluyor. A ile 2 yer değişiyor. Pay payda yer değişiyor. M2 bu. Eğimi bu olan şu iki noktadan geçen doğru. Bu iki noktadan geçiyorsa A eksi 0 y'lerin farkı bölü x'lerin farkı 1 eksi b'ye eşit. Buradan a'lar sadeleşir. 1, 1, 1 eksi b 2'ye eşitmiş. O zaman b buradan eksi 1 bulunur. B eksi 1 olduğuna göre şu nokta ortak nokta eksi 1'e 0 noktası bu denklemi sağlıyor. Eksi 2 y yerine 0 yazdım, bu buraya gidiyor zaten. Artı c eşittir 0. C eşittir 2 bulunur. Abone olalım. Lütfen. Devam etmek istiyorsanız abone olalım lütfen. Teşekkürler. Şimdiden.